Adalar operasyon olarak 6 farklı adaya hizmet vermekteyiz. Adaların enerji ihtiyacı ana karadan gelen 9 farklı kabloyla sağlanmaktadır. Bizim en zorlu sürecimiz, en zorlu arızamız deniz altındaki kablolarda meydana gelen arızalardır. Bu kablolarda bir enerji kesintisi olduğu durumda SCADA merkezi bağlı olduğu operasyona bilgi vererek bas konuş üzerinden süreç başlar. AOB ekipleri trafolara gidip kabloyu izole ederek kablonun meger testini yaparlar. Kabloda bir arıza var mı yok mu bunun tespitini yaparlar. Arıza gördükleri durumlarda kablo ölçü aracı çağrılır. Kablonun metresel olarak arıza noktası tespit edilir. Tekne üzerinde sualtı dinleme cihazıyla noktası olarak arıza noktasının tespiti işlemine başlanır. Gemi arıza noktasına en yakın, en net ses aldığı noktada durur. Dalgıç aşağı iner. Arıza noktasını tam olarak tespitini yapar.
Bağlı olduğu noktaya şamandırayı bağlayarak yukarıya çıkar. Daha sonra kalın halatla kablo teknenin üzerine alınarak tamir süreci başlar. Tamir edildikten sonra herhangi bir arıza yoksa kablo suya indirilerek normal enerji arzına devam edilir. Müşterilerimizin eve gittiği zaman, akşam düğmeye bastığı zaman ışığın yandığını görmesi bizi en çok mutlu eden, en çok onurlandıran şeydir.